Evet, 1,5 aylık eğitim bitti. Seni tanıyalım.
Ben Gökçe Hocam, 12. sınıf öğrencisiyim.
Hı hı.
TYT'ye hazırlanıyorum. Başlangıç kelime sayım 72, bitiş kelime sayım 450.
Hı hı.
Başlangıç anlama oranım %45, bitiş anlama oranım ise %80.
Gayet güzel. Tebrik ederim. Evet Gökçe'cim. 100 sayfayı kaç dakikada okuyorsun?
100 sayfayı 40 dakikada okuyorum.
Gayet güzel. İyi anlayabiliyor musun? Anlatabiliyor musun?
Evet.
Peki 100 paragrafı kaç dakikada çözüyorsun?
100 paragrafı 50 dakikada çözüyorum, 8 yanlışla.
Gayet güzel. Evet, %10'luk dilimin altına düşmüş durumdasın. Bu da TYT denemelerine yansımıştır diye düşünüyorum.
Evet.
Evet, eskiden mesela kaç dakikada çözerdin bir paragrafı?
Eskiden yani hani okumam falan bazen 2 dakikayı bile alıyordu uzun paragraflarda.
Çok güzel. 2 dakikadan 30 saniyeye kadar düşürmüş durumdasın.
Evet.
Yanlış sayın peki eskiden mesela 40 soruluk bir denemede kaç yanlışın çıkardı?
Yani paragrafta hani 30 soru çıkıyor TYT'de.
30 soruda. Hı hı.
30 soruda yani bazen 15-18 bile oluyordu ya.
Of. <chuckles> Maşallah. <chuckles> Evet.
<laughs>
30 soruda 15-18 yanlış aralığında yaparken şimdi 100 paragrafta 8 yanlışa kadar düşürmüşsün. Tebrik ederim seni.
Teşekkürler hocam.
Peki eğitim sana ne kazandırdı Gökçe? İnsanlara anlat bakalım.
Eğitim her şeyden önce hani hızlı okuyunca kitap okumayı daha çok seviyorsun. Ve aynı zamanda bir sınav hazırlandığında belirli bir yanlış altına düşmen paragrafta çok motivasyon oluyor. Hani başlangıçta şey gibi düşünülebiliyor, hani hızlı okuma hani öyle bir şey yok gibi, hani insanlar ön yargıyla yaklaşabiliyor daha doğrusu, ama bence çok şey katıyor.
Etrafında var mıydı böyle insanlar?
<laughs> Vardı.
<laughs> Onlara şimdi yanında paragraf falan çözdüğün oldu mu hiç? Aa nasıl oldu falan filan diyenler oldu mu?
Evet, çözmüştüm. Okulda çözmüştüm. Hatta başta hani alt seviye kitaplarla başlayınca <laughs> biraz şey olmuştu, komik olmuştu falan.
Evet.
Ama sonradan hızımı arttırınca tabii TYT'de de kendimi göstermiştim o konuda.
Evet. Okuldaki denemelerde mi belli oldu? Arkadaşların dikkatini çekti.
Okuldakilerden ziyade ben kendim de yaptığımda daha iyi anladım yani.
Hı hı.
Ve mesela hocamla falan hani test çözdüğümde yaklaşık bir tarih testinde 6-8 soruyu yani 2 dakikada yapıp full yapabiliyordum yani okuma hızı olarak falan.
Evet. Bunun tarihte de o zaman işine yaradı. Türkçe haricinde öyle mi?
Evet yani hatta tarih gibi böyle işte sözel derslerde daha da çok işime yaradı yani.
Hı hı.
Hemen direkt göz kaydırarak hızlıca okuyabiliyorum.
Matematikteki problemlerde peki işine yaradı mı?
Problemlere çok bakmadım son zamanda ama tabii ki de anlama oranı olarak en son çözdüğümde hani işime yaramıştı.
Evet.
Hani daha rahat anlayabiliyorum okuduğumda.
Evet. Peki TYT'ye katılacak öğrencilere bu eğitimi tavsiye eder misin? Neden? Sonuçta rakiplerin biliyorum ama <laughs> Evet.
Kesinlikle ederim. <laughs> Kesinlikle ederim. Çünkü her şeyden önce TYT zamanla yarışıyoruz TYT'de ve Türkçenin önemi çok büyük. Yani 30-32 paragraf sorusunu hani çok az bir sürede böyle 15-20 dakikada bitirmek inanılmaz hız katar ve bu sürede matematiğe daha çok vakit ayırabiliriz. Yani kesinlikle öneririm.
Evet. Peki okuma konusuna gelelim. Eskiden mesela Gökçe kitap okur muydu?
Yani okuyordum ama çok bir sayfayı mesela 3 dakikada falan okuyordum. O yüzden inanılmaz sıkılıp atıyordum yani kitabı bir kenara. Yani okumayı seviyordum ama yavaş okuduğum için okumuyordum.
Evet. Kitap okuma alışkanlığı oluşturdu mu sende bu?
Oluşturdu. Şu an vakit bulamıyorum ama var.
<laughs> En azından potansiyelimiz var.
Aynen.
TYT bittikten sonra üniversiteye giderken inşallah kullanacaksın bu tekniğini.
İnşallah hocam.
Hangi bölüm istiyorsun?
Hukuk.
İnşallah. O zaman hukukta da işine yarayacak bu. Çünkü orada da kitaplar bol bol fazla var.
Evet. <laughs> En çok onda yarar muhtemelen.
Güzel. Güzel. O zaman sonuçlarını bekliyoruz TYT bitiminde.
Tamam hocam. Çok teşekkür ederim. <laughs>
Ben teşekkür ederim.